Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu akşam olacak olan Süper Lig büyük derbi maçına FIFA yirmi bir ile devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi gençler, Beşiktaş Galatasaray bu akşam müthiş bir derbi maçı var. Bakalım hangi taraf yenecek? Hem böylece de FIFA'nın tahminini görmüş olacağız. Gençler ben ee, Beşiktaş'ın bir sıfır Beşiktaş'ın yeneceğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş daha güçlü bir takım. Biliyorsunuz ki is-, e, çok büyük isimler var kadrolarında. Ve gerçekten çok e, iyi isimlerle çıkıyorlar. Pjanic olsun, Ghezzal olsun, Rozier olsun, çok iyi isimler. Ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. bir sıfır veya berabere kalacağını düşünüyorum ama Beşiktaş yüzde seksen beş veya doksan ihtimalle kazanır diyorum. Ee, gençler şimdi ben şöyle yapacağım. İlk yarı ben Galatasaray'ım. İkinci yarıda gençler Beşiktaş oynayacağım. Yani şimdi full Galatasaray oynayarak şey yapmayalım. İkinci yarı, e, Beşiktaş olacağım. İlk yarı Galatasaray oynayacağım. İsterseniz hemen videomuza şimdi geçelim. Evet gençler, maça hemen başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Beşiktaş maça başladı. Pjanic, Teixeira gibi isimler, Batshuayi gibi isimler var kadroda ve çok tehlikeli isimler. Ghezzal olsun, Wellington olsun, Vida olsun, gerçekten bunlar çok tehlikeli isimler ama Galatasaray'da da tehlikeli isimler var. Tehlike yaratabilecek isimler var. Ama dediğim gibi ben, ee, Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum.
In their approach in the game.
Bakalım FIFA'nın skoru ne olacak?
Well, there to intercept.
Evet, Batshuayi. Evet, çok iyi ayak koydu. Luyindama. Biliyorsunuz ki Beşiktaş maçında Marcao yetiştiği için Marcao da ilk on birde. Normalde biliyorsunuz ki Nelson vardı.
Great pressure to win the ball back.
Beşiktaş çok ataklı başladı. Aman dikkat. Evet. Muslera topu oluyor ve hemen pasını verdi Yedlin. Yedlin'den hemen Marcao'ya. Marcao, Cicaldau, Assunção. Galatasaray'ın yeni transferi. Hemen trans verdik pasımızı Mustafa Muhammed topu geçiremedi. Evet, Weinheinold orada açtı ortasını, vuramadılar kafayı. Cicaldau, Cicaldau, Cicaldau iyi gidiyor ama maalesef topu sökemiyor.
The emphasis on Miralem Pjanic, who can pass with a velvet touch. What kind of performance
Evet, iyi paslaşmalar izliyoruz Beşiktaş'tan. Verdik pasımızı Cicaldao'dan hemen.
Evet, Morutan. Olimpi Morutan topu çekti. Pasını da verdi Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed'den Feghouli'ye. Feghouli. Feghouli açtı ortasını. Vur kafayı, vuramadı kafayı. Evet, pasımızı verdik ama nereye? Feghouli'den çok kötü bir pas. Orada Mustafa Muhammed'i görse tehlike yaratabilecek bir isim. Evet, şimdi Weinheinold alamadı. Evet, aldık. Ortamızı açtık. Ve top Morutan'da. Olimpi Morutan. Morutan. Morutan pasını verdi Babel. Ryan Babel Muhammed Mustafa'yı gördü. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Çok ama ya, defans çok çabuk oturdu. Asunçao. Asunçao en geri döndü. Bunu yapmak zorundaydım. Çünkü defans gerçekten çok kapandı. Orayı biraz açmak amacım. Pasımızı hemen verdik. Tekrardan verdik. Olimpi Morutan. Morutan'ın pası Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed de gördü Ryan Babel. Babel gidiyor. Babel ama offside diyor hakem. Yapma. İlk yarının bitmesine artık son on dakika kaldı neredeyse. Aldık. Marcao. Marcao pasını verdi Feghouli. Feghouli'nin pası Mustafa Muhammed'den güzel bir pas gelmiyor. Gezal. Gezal'ın pası e, dışarı taça gidiyor ve taçı Galatasaray hemen kullandı. Luyindama. Luyindama'dan pasımız Muslera. Muslera'dan Marcao. Marcao'dan Asunçao. Asunçao'dan Morutan. Morutan Luyindama. Luyindama'dan Babel'e. Babel tekrardan Morutan'a verdi. Morutan. Morutan'dan pasımız yine Babel. Babel'in pası Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed verdi Asunçao. Asunçao çok iyi gördü ama maalesef pasımız geçmiyor. Orada Ensakala topu kesiyor. Şimdi Marcao top alamadı. Evet, N'Sakala ile çok etkili geliyor Beşiktaş. Ve gol oluyor. N'Sakala durumu bir sıfır yapıyor. Sağ kanattan çok etkili geldiler ve içerisi çok rahat girdi N'Sakala'ya.
Can they control possession any better? But they have to create more. They have to be more.
Pasımızı verdik. Kikaldao. Kikaldao'nun pası Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed kaptırdı topu. Ve ilk yarı bitiyor. Evet, ikinci yarıda Galatasaray Beşiktaş olacağız demiştik. E, ikinci yarıya Beşiktaş'la başlıyoruz. İlk yarı Galatasaray, ikinci yarı Beşiktaş yapacağımı zaten maçın videonun başına söylemiştim ve hemen başladık. Pasımızı verdik Teixeira. Teixeira'nın pası Batshuayi. Batshuayi'den gördük ama top maalesef ulaşmıyor derken Teixeira. Teixeira aldı topu ama orada Big Boss Luyindama var.
And a good-looking ball.
Çok güzel bir orta açtı. Kaleci çıktı. Kaleci ne yapıyorsun la? Kaleci çıkıp topu aldı. Kaleci ne yapıyorsun la?
You've certainly got to give this man high marks for his work.
Çok güzel gördük ama geçmedi.
You'll be delighted with him. He's been spot on in this game, hasn't he? Energy, imagination, desire, and a steely determination.
Allah Allah dedi genç Osman ve geliyorlar.
Assunção. Effective looking pass.
Beşiktaş hala üstünlüğünü koruyor bir sıfır ama bakalım şimdi Galatasaray nasıl hamleler yapacak.
The cross goes.
Oyun içinde derken Ghezzal'la atağa çıkacak Galatasaray. Ghezzal gidiyor. Koş Ghezzal. Durma Ghezzal. Ghezzal topu adeta çok güzel götürdü. Pasımızı verdik Teixeira. Teixeira. Kaleci Muslera.
Piece of goalkeeping.
Evet, tekrardan aldık. Teixeira. Teixeira'nın pası geçmiyor. Geçmiyor. Geçemiyor.
That is how to
Aldık. Teixeira. Teixeira çok kötü vurdu.
from there.
Abi şurada bir presele şu gol atmak istiyorum ya. Evet, tekrar aldık. Çok güzel pas verdik. Teixeira. Teixeira'nın pası Miralem Pjanic. Pjanic'in pası N'Koudou. N'Koudou çekti. Açtı ortasını. Vur kafayı, vuramadı kafayı.
Cleared away in the nick of time.
Evet. Tekrardan N'Koudou. Rozier. Rozier'in pası Teixeira. Teixeira'dan Souza. Souza'nın pası Miralem Pjanic. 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 Kaleci Muslera.
Tremendous command.
Cicaldau çıktı. Yerini Taylan Antalyalı'ya bıraktı. Kafayı vuracağız. Vuramadık. Vuramadık. Topu vursak belki gol avantajı yakalayabilirdik ama vuramadık. Evet. Ryan Babel. Babel çok iyi bir futbolcu. Beşiktaş'ta da kariyeri olan bir futbolcu derken açtılar ortaya ama etkili olmadı. Verdiler pasını Teixeira. Teixeira gidiyor. Teixeira'nın önü boş. Teixeira. Teixeira. Teixeira Marcao'yu geçmeyi başardı. Verdi pasını. Batshuayi. Michy Batshuayi'nin önünü kesiyorlar.
It'll be a throw.
Ve Muslera topu dışarı gönderiyor.
Well, they've decided.
Evet, Morutan çıktı. Yerini Emre Kılınç'a bıraktı. Of. Pjanic. Pjanic'i Pjanic'ten aldılar topu. N'Koudou gidiyor, N'Koudou. Emre Kılınç orada güzel pazara yolladı ve çok büyük atak yapıyor Galatasaray Feghouli ile. Feghouli, Feghouli ama Mert Vida Mert Günok'a gönderiyor topu. Wellington, Wellington verdi pasını. Tekrardan verdik. Teixeira'dan etkisiz bir pas.
Fine in this game. The fans
Ve Galatasaray geliyor. Ve penaltı. Hocam penaltı ve kırmızı kart yiyoruz. Dakikalar seksen beş. Aa, penaltı değil. Penaltı değil. Free kick. Hakem free kick verdi. Vurdular ve kaleye adımımız. Oraya diktiğimiz adam hayatımızı kurtardı. Hızlıca verdik hemen. Galatasaray hızlı çıkmak istiyoruz. Hemen hızlıca daha verdik. Koş, Teixeira gidiyor. Teixeira gole gidiyor. Koş Teixeira. Teixeira çok kötü bir vuruş. Teixeira çok kötü vurdu. Artık dakikalar doksan. Ya evde yoksan diyoruz. Oğuzhan Özyakup girdi Teixeira'nın yerine.
So one minute of stoppage time. That's what the officials
doksan artı bir oynanıyor artık son saniyeler ilk maçın bitimine ve maç bitiyor. Evet gençler, gördüğünüz gibi FIFA'nın tahmin skoru gördüğünüz gibi bir sıfır Galatasaray alır, bir sıfır Beşiktaş alır dedi. Ben de dediğim gibi gençler Beşiktaş yeneceğini düşünüyorum. İnşallah beraberlik, yani yeneceğini düşünüyorum. İnşallah falan da konuşmayayım. Ama ben Beşiktaş'ın yeneceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz Galatasaray genellikle bu tür maçlara çok güçlü çıkıyor. Belki Galatasaray yenebilir. Ortada geçebilir ama ben Beşiktaş'ın bir sıfır yeneceğini düşünüyorum. Galatasaray yenerse şaşırmam. Çünkü derbi maçlarında gerçekten Galatasaray bayağı etkili oynuyor. Mesela Trabzon karşısında da bayağı iyi oynamıştı ve iki iki berabere kaldılar. Ben bu şekilde düşünüyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.